S G K Kurumsal Danışmanlık Hizmetleri'nin hazırlamış olduğu YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda gündeme dair değerlendirmelerde bulunacağız. Bazı müjde bekleyen kesimler var. Tabii asgari ücret konusu var. üç bin altı yüz ek gösterge var. En önemlisi emeklilikte yaşa takılanların hakları var. Ve diğer bir önemli konu da ülkenin içinde bulunmuş olduğu enflasyon durumu. Bunlarla ilgili işte Çalışma Bakanlığımızın yapmış olduğu açıklamalar var. Hükümet tarafından yapılan açıklamalar var. Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından yapılan açıklamalar var. Hepsini teker teker ele alacağız ve gündemi değerlendireceğiz. Tabii gündem değerlendirmesi ilk başta e, asgari ücret ve emeklilerin emekli aylıkları ya da dul ve yetim aylıkları da bunların içerisinde. Emekli aylıklarının Temmuz ayında ikinci bir zamma tabi tutulmasını değerlendireceğiz, ele alacağız. Biliyorsunuz ki iki bin on altı yılından itibaren tek tip asgari ücret uygulamasına geçildi. O dönemde enflasyon e, tek haneli rakamlarda olduğu için Ocak ayında belirlenen asgari ücret yıl sonuna kadar asgari ücretle çalışanların hayatlarını idame ettirebiliyordu. En azından yaşamlarını sürdürecek kadar, maliyetlerini karşılayabilecek kadar geçimlerini karşılıyordu diyebiliriz. Gelmiş olduğumuz e, noktada iki bin yirmi bir yılı sonunda işte kur kriziyle başlayan yukarı yönlü enflasyon gelinen noktada ücretlerde düşüşe yol açtı. Tabii bunun sinyallerini ta Ocak ayında e, Sayın Cumhurbaşkanı vermişti. Enflasyon bu şekilde devam ederse e, yıl ortasında tekrardan değerlendirmemizi yapar, gerekli ücret artışını sağlarız diye açıklamıştı. E, ge- geçtiğimiz günlerde yine Sayın Çalışma Bakanımız asgari ücret ve emekli aylıkları konusunun gündemlerinde olduğunu açıkladılar. Daha öncesinde gündemlerinde olmadığını açıklamışlardı ama tabii gelinen durum herhalde gündemlerine alması gerektiğini hatırlattı diyelim. Şimdi Temmuz ayında asgari ücretin ne olacağına birazcık değinecek olursak, biliyorsunuz iki bin yirmi iki yılında yüzde kırklık, işte tarihte benzeri görülmemiş bir artış yapıldı dediler. İşte yüzde otuz dokuz, yüzde kırklık bir artışla iki bin sekiz yüz yirmi beş liradan dört bin iki yüz elli üç liraya yükseltildi asgari ücret. Geçtiğimiz günlerde yine Çalışma Bakanımız enflasyon yüzde yetmişlerde dedi. Ciddi oranda enflasyon yükü var dedi. Enflasyonu ezdirmeyecek şekilde artış yapacağız dedi. İşte bir önceki asgari ücret yüzde otuz dokuz olduğuna göre ve Çalışma Bakanlığı'nın açıkladığı enflasyonun en düşük yüzde yetmiş seviyelerinde olduğunu öngördüğümüz zaman yine yüzde otuzluk, en düşük yüzde otuzluk bir artış yapılacağını öngörebiliriz. yüzde otuzluk bir artışta da asgari ücretin beş bin iki yüz elli beş bin beş yüz bandına çıkacağı öngörülüyor. Yani Temmuz ayından itibaren asgari ücret beş bin iki yüz elli veya beş bin beş yüz lira bandına çekilecektir. Çekilmesi gerekir. Bu enflasyon düzeninde minimum rakamlar bu olmalıdır. Emekli aylıkları kısmına gelecek olursak biliyorsunuz ki emekli aylıkları da e, işte taban aylık tutarları iki bin beş yüz liraya yükseltilmişti. iki bin beş yüz lira bile şu an açlık sınırının gerçekten altında.
Emeklilerimiz ülkemizde oldukça zor durumlar geçiriyor. Yani bu ücretlerle gerçekten bir hayat idame ettirmek çok zor. Emekli aylıklarının da taban aylık tutarlarının en az üç bin iki yüz elli üç bin beş yüz bandına çıkarılması düşünülüyor. Tabii dört bin iki yüz elli lira ve dört bin beş yüz bandına çıkarılması teklifleri de var. Bunlar Çalışma Bakanlığı'nın üzerinde tartışacağı konular. Belirttiğim gibi üç bin iki yüz elli liradan dört bin iki yüz elli liraya kadar, dört bin beş yüz liraya kadar e, emekli taban aylıklarını çıkarmayı planlıyorlar. Ama e, benim tahminim üç bin beş yüz lira bandında kalacaktır. üç bin altı yüz ek gösterge sorunu da Mayıs ayının sonuna kadar çıkarılacak diye açıkladı Sayın Çalışma Bakanı. Onun da çalışmaları tamamlandı. Diğer en önemli konumuz emeklilikte yaşa takılanlar. Biliyorsunuz yıllardır emeklilikte yaşa takılanlar müjde bekliyor. Bununla ilgili biz ara sıra yayınlar yapıyoruz. Sayın Çalışma Bakanı sürekli yılbaşından itibaren gündemimizde yok, gündemimizde yok diye söylemlerde bulunuyordu. Ancak hükümet partisinin olduğu tarafta tam tersi açıklamalar yapılıyordu. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili programların yapıldığını, bir çözüm yolunun bulunacağını açıklamışlardı. Sayın Çalışma Bakanı da artık gündemimizde yok demiyor, gündemlerinde olduğunu belirtti. üç bin altı yüz ek göstergeden sonra emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili çalışmaların başlayacağını açıkladı. Bir önceki yayınlarımızda zaten e, biz yıl sonuna kadar emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bir çalışmanın medya tarafından duyurulacağını belirtmiştik. Aslında genel olarak taslak da hazır diyebiliriz. Çalışma Bakanlığı'nın ajandasındaki takvimde bu açıklanacaktır. Bu tamamen tahmin, yani herkesi mutlu edecek bir çalışmanın yapıldığına ben inanmıyorum. Mutlaka eleştirecek bir kesim de vardır. E çünkü Çalışma Bakanlığı komple dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunu yok sayacak bir çalışma yapmayacaktır. Hep birlikte göreceğiz. Henüz çalışmalara ilişkin bir detay paylaşılmadı. Yani bu çalışmalarla ilgili öngördüğümüz şeyleri de aktarmak istemiyoruz açıkçası. Çünkü A planını açıkladığımız zaman farklı yorumlar geliyor. B planını açıkladığımız zaman farklı yorumlar geliyor. Ya da C ya da D planlarını açıkladığımız zaman farklı yorumlar geliyor. Yani emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili kimsenin mutlu olacağı bir proje yok açıkçası. Herkes dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunun emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili uygulanmamasını talep ediyor. Tabii olması gereken de bu. Kanunen olan da bu. Olması gereken de bu. Hakken de, yani hukuken de olması gereken bu. Ancak Çalışma Bakanlığı bu şekilde bir uygulamaya gitmeyecektir. Hep birlikte göreceğiz. E, emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili de umarız iki bin yirmi iki yılı sonunda, yani bu yıl sonuna doğru müjdeli haberi e, duyurmuş oluruz diyelim. Gündeme dair değerlendirmelerimiz şimdilik bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Herkese sağlıklı günler dileriz.